Ve Türk insansız hava aracının Amerika'nın yasaklı, yasakladığı bölgede olduğu öne sürülüyordu. O açıklamada birebir şu ifade ediliyordu. Sahadaki komutanlar risk görünce bu kararı aldı. Yaşananlardan dolayı üzgünüz. Türkiye ile iletişim halindeyiz. Türkiye'de önemli bir NATO müttefiki dedi. Yani olay hani böyle özetlenebilir gelinen noktada. Yalnız tabii tüm bunlar tepki de topladı. Birçok medya kanalında, yani daha objektif haberler aktaran medya kanalları da diyelim, yorumlara da neden oldu. Mesela gazeteci Fatih Ergin'in bir yorumu vardı ki o şöyle söylüyor mesela. Birçok kişinin de böyle bir düşüncesi olabilir. Kimileri ifade ediyordur, kimileri belki daha net ifade edemiyorlardır ama İncirlik Üssü'nün kapatılması gerektiğini söyledi. Şimdi İncirlik Üssü daha önce kapatıldı mı diye baktığımızda ekranda mesela bir gazete küpürü de görüyorsunuz.
Bir de pardon.
Böyle bir tarih yaşamıştık. Evet, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası sonrasında konulan Haşhaş Ekim yasağının kaldırılması ve beraberinde bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı akabinde Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz yetmiş beş yılından itibaren Türkiye'ye ambargo kararı almıştı, hatırlarsanız o tarihi, ve iki ülke arasındaki ilişkiler bir hayli gerilmişti. İşte bu süreçte de Türkiye, yani ülkemiz, Amerikan üslerinin kapatılması kararını almıştı. Şimdi böyle bir tartışma Türker Bey yeniden alevlenmiş görünüyor. E, hocamız da söyledi, aslında bu sürekli dile getiriliyor, bir talep de var halktan, kesimlerde bunu dile getiriyorlar diye. Ama İncirlik Üssü tartışması acaba nereye gider? Yani İncirlik Üssü gerçekten kapatılmalı mıdır? Siz de öyle düşünenlerden misiniz? Bu hassas ve kritik bir mesele. Tabii onun da altını çizelim ama gelinen noktada bakış açınızı da merak ediyoruz.
Şimdi sevgili Vedat beni mazur görsün. Şöyle bir ifade kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin işte politikalarında çelişki var, hastalıklı filan dedi.
Çelişki var. Ben hastalıklı bir politika Türkiye'ye karşı.
Ben de tamam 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 bir de çelişkili.
Kalleşçe bir politika dedim.
Şimdi hayır hayır ben yermek için söylemiyorum zaten.
Anladım.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin politikalarında çelişki yok, hastalıklı değil. Amerika Birleşik Devletleri çıkarlarının peşinde, emperyal çıkarlarının peşinde. Sorun bizde. Bakın sorun bizde. Bakınız en son olay. SİHA'yı, bizim SİHA'mızı düşürüyor. Kuzey Suriye'de operasyon yapan ve iktidar bunu bizden gizliyor. Bakın bizim SİHA'mızı düşürüyor. İktidar bunu bizden gizliyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri açıklama yapıyor. Evet ben vurdum, kasten vurdum. Niçin biliyor musunuz? Mesaj veriyor. Demek istiyor ki buradaki benim Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusunda kurduğum statükoyu bozamazsın.
yakarım demek istiyor. Bakın mesaj çok net. Hatta bu mesajı halk da anlasın, muhalefet de anlasın diye bizzat çıkıyor ortaya söylüyor. Ne gibi? iki bin on dokuzdaki gibi. iki bin on dokuzda Fırat'ın doğusuna Barış Pınarı operasyonu yaparken daha askeri hedefler ele geçirilmeden, daha başlangıcında o zaman Başkan Trump hakaret etti ve tehdit etti. İktidar yine bizden gizledi. Ama Trump ne yaptı biliyor musunuz? Medyaya verdi ki gör diye. Bakın yani bu olayları büyük resmin içine koymazsak hep hata yaparız. Ne gibi biliyor musunuz? Hatırlayın daha bu işin başlangıcında Büyük Orta Doğu Projesi Erdoğan'la konuşurken kim? Obama elinde beyzbol sopasıyla resim verdiler ve basına servis ettiler. Bu ne demektir biliyor musunuz? Farklı rotaya gidersen kafana yersin bunu demektir. Yani bu kadar açık. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri orada ne işi var? Bir kere şunu bilelim. Bugün bizim güney komşularımız Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'dır. Niçin böyle? Çünkü Mart iki bin on birde Suriye'de başlatılan vekalet savaşının ateşine odun taşıdığımız için oradaki statüko değişti. Kuzeyde etnik arındırma oldu. P K K'nın uzantısı o bölgeye egemen oldu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri, hani bazen diyorlar ki Büyük Orta Doğu Projesi çöpe gitti. Asla. Bakınız emperyal planlar öyle bir bakış açısı var ki ne bileyim Department of e, şeyde e, Dışişleri Bakanlığı'nda öyle diyelim. Dışişleri Bakanlığı'nda, Pentagon'da akıllı çocuklar çalışıyor. otuz yıllık, elli yıllık vizyonlar ortaya koyuyorlar. Yani Amerika Birleşik Devletleri bu bölgeyi dizayn ediyor. Dizayn. Öyle, öyle plan çöpe gitmez. Ha şöyle olur. Planda belli zorluklarla karşılaşınca, yeni girdiler olunca planın bazı bölümleri revize edilir, düzeltilir. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri niçin orada biliyor musunuz? Büyük Orta Doğu Projesi'nin Suriye bacağını realize ediyor şu anda. Aynı ne gibi? Irak'taki gibi. Bakın şimdi bir terör saldırısı olduğunda Kuzey Irak'a bir operasyon yaptığında sesini çıkarmıyor. Zaten P K K'yı da terör örgütü olarak kabul ediyor. Ama orada kurulan statükoyu bozamazsın biliyor musunuz? Ve şu anda Suriye için de bu mesajı veriyor sana. Biz eğer bu vekalet savaşının ateşini odun taşımasaydık, Arap Baharı'nın ayağımıza gelen bir şans olduğunu Biz güneye doğru büyüyebileceğimiz hayaline kapılmasaydık, Amerika Birleşik Devletleri'nin dolmuşuna gelmeseydik, bugün Amerika ve Rusya bizim komşumuz olmayacaktı güneyde, biliyor musunuz? Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Rusya orada var, merkezi hükümet davet etmiş. İran ve milisler orada var, merkezi hükümet davet etmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nin ne işi var orada? Bakınız, Suriye Birleşmiş Milletler'in bağımsız, egemen bir devleti. Siz başka bir ülkenin içinde operasyon yapmanız için, değil mi? Birleşmiş Milletler'den mandate almanız lazım. Yetki almanız lazım. Var mı? Hangi gerekçeyle orada bulunuyor Amerika Birleşik Devletleri? Hani bazen çelişki diyorsunuz ya, çelişki ne biliyor musun? Nasıl söylesin ki senin suratına, senin de dahil olduğun bölgeye ben tecavüz edeceğim diye? Onun için durumu idare etmeye çalışıyor.